Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Ortadaki benim yanındaki Halit. Merhaba de.
Merhaba arkadaşlar, bugün birlikte ne yapacağımı söyleyeyim arkadaşlar. Bugün ne yapacağımı söyleyeyim. Hamza bir tane büyük kutu açtı. Leon çıktı. Göstereyim diyeceğimi sanıyorsunuz, yok.
Çünkü karakter çıkmadı. Aa! Kanka! Yılın üstte gelmiş. Nasıl oldu? Yoksa o karakter mi geldi? Yo. Kanka nasıl oldu? He, ben şey yaptım. Ender. Yok. Tamam.
Gelin mi var sende?
Hayır hayır, Gelen üstte geldi de ona korktum. <laughs> Gelen üstte kal gelmiş. Neyse. Kanka arka.
Abicim ya. Hamza en üst, on üç savaşçım var ya. Savaşçı.
Evet, hadi hazır çek. Arkadaşlar görüntü pazarı gelirse gerçekten. Aa, dur hadi hazır çekme. İlla hazır çekme dedik ya. Arkadaşlar senin karakterlerini gösterecektim. Neyse sonra gösteririm. Arkadaşlar gördüğünüz gibi halde Sandy var.
Arkadaşlar arkadaşlar tamamlandı onun karakterleri.
Arkadaşlar bak. Um,
Benim karakterlerim tamamlanmadı.
Halit sus lan.
Nasıl?
Aa, Spike geldi. Evet arkadaşlar.
Aa, efsanevi efsanevi.
Um, abi sekiz bit var orada.
Oğlum Spike çok güçlü ya.
Evet sekiz bit.
Yeminle bak.
Bak sekiz bitin Colt'tan Colt'tan farkı yok. Sadece ultileri farklı. Gel buraya. Kanka çok vuruyorum ben ya. Aa, aa, öldüm öldüm öldüm. Ya neden yardım etmiyorsun ha? Eşek sıpası.
Hayır abi, kapıyı kapatmaya çalıştım da sandalyeyle. Bizim kapı kapanmıyor olacak. Böyle. Adam karıştırdı nerede olduğumu.
Neyse ben doğdum. Kanka ben doğdum. Sıkıntı yok.
Oh.
Selamünaleyküm. Abi ulti atacaktım ya.
<laughs>
Arkadaşlar size arkadaşımın karakterini göstereyim.
Ay.
Jackie, Carl, Daryl, Rosa, El Primo, Bull, Nita, Colt, Shelly, B sekiz, Bo, Poco, Penny, Barley, Jesse, Rico, Brock, Sandy, Tick, Dynam Dynamike, Pam.
Seninkini göster.
Dur benimkileri de göstereyim. Rosa, El Primo, Carl, Bull, Daryl, Colt, Dynamike, Poco, Brock, Nita, Jesse, Barley, Shelly, ondan sonra Rock Yıldızı Colt, Haydut Colt, Colt.
Ya öyle değil. Bir de yalancı kostüm olur.
Abi kostümlerimi de gösterdim. Kostümleri de gösterdim. Hayırdır? <laughs> Ama hazır çek ya.
Neyse yok, çok iyi.
Hazır. Hazır gürültü patırtı gerçekten çok ama çok özür dilerim. Ben bu mağara arasını hiç sevmiyorum ya.
Bence ama ben bir şey söyleyeceğim. Jesse ve Penny kardeş de annesi Pen. Şişman Pen. Aldanacağım.
Abi bak. Brawl Stars'ta bir Halit bak, Brawl Stars'ta birbirlerine en çok yakışan iki karakter ne biliyor musun?
Yanımda
Penny ve Tick. İkisi de bomba atıyor. Penny ve Tick.
Oh abi.
Abi sen aldın ya. Ben alacaktım oradaki Carl'ı. Kanka orada bir tane karakter var.
Oy.
Lan. Lan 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 lan.
Oy. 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 <laughs> Coin yaptı yine. Coin coin yirmi K enemy page ya. Boş ver yine kadar. Ya bir kutudan bir şey çıksın Allah.
Sus lan, telif yiyoruz. Kutu açmıyorum şu anda. Şu anda kutu açmıyorum.
Dur çıkabilir. Hadi altı yazsın. Altı da altı. Altı yazsın. Hayır altı yazmış. Çıkmadı.
Çıkmadı mı?
Çıkmadı. Evet. Oğlum ben de sen sen oyunu bozuyor ya. Yeminle oyunu bozuyor. Değil mi?
Kim?
Senle oyunu bozuyor.
Evet.
Dur Hamza sen Hamza davet edeceğim dur.
Hayır ya. Hayır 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 hayır. Hayır. Ben ne yapacağım? Oğlum sen takımdan çık ya. Başka takımdasın. Başka takımdan çık. Heh. Abi başka takım.
Oğlum
Oğlum sen şu anda başka takımdasın. Heh. Evet. Na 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 na.
tekli yapsana.
Kanka. Kanka. Hazır çeker misin? Lütfen. Arka ya bir şey göstereceğim arkadaşlar. Haydi lütfen.
Bir şey göstereceğim.
Tamam hazırdasın. Sakın hazırdan çıkayım deme. Sakın. Çıkarsın ağzını burnunu kırarım. Haydi bismillah. Hayır. Olmadı ya. El Primo Brock'la El Primo'yu karıştıracaktım. Santos. Olmadı. Olmadı. Ben kaçar. Ben gidiyorum. <laughs> Dümdüz.
Şu benim bu. Yemin ederim bu benim botlarım. Ama o senin botların değil ki, o benim botlarım. Yeminle.
Kanka ben gazda öleceğim.
Değil mi?
Kanka beni, ben izle, gazda öleceğim ben.
Aa bir taktik yapalım mı? Gazdan.
Kanka o zaman şey lazım bize. Em hani hani şey var ya, hani bunun ızgara köftesi var ya. Hani aksesuarı. Bize o lazım. Abi Bibi geliyor. Bibi geliyor. Al işte. Sakız topu gelme.
Hayatta öldüremem.
Lan heh patladı. Aa.
Onun yıldız gücü var onun. Dikkatli ol.
Alayına malla.
Emzi var.
Aa Emis merhaba. Ölme. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum.
Senin intikamını alacağım Hamza.
Alırsın onu. Alırsın onu. Hayvan gibi de alırsın. Keşke o yükleri bana bıraksaydın canım kardeşim.
Botları sıkıştı.
Canım kardeşim. Küçük kardeşim.
Oy.
Kardeş kafalar. Bir hadi.
Hadi bak.
Oğlum çaldı zaten görünmesiz ya. Boşuna attım.
Hayır bak adam bizim olmadığını.
Aa!
Oo.
Kanka sekiz bit orada ya.
Allah.
Dikkatli ol. Orada sekiz bit var. Dikkatli ol.
Bu olsaydı var ya beni gördü öldü. Aklıma öyle geldi.
Kanka orada. sekiz bit orada kanka. Do birisinin arkadaşının doğduğunu gördüm.
Oha adam on üç. on üç. Oha hayatta öldüremem.
Ay gazda, ay gazda ölüyormuş. Korktum lan geldi diye. Ay gazda ölüyorum lan harbiden.
Ay ay. Ben, ben şey ölüyorum.
Ve tekrar öldü. Kanka gitme oraya ya. Bırak gazda ölsün de biz de gazda öleceğiz. Kanka öleceğim. Öldüm. Öldüm.
Oo.
Öldüm.
Sen bunu seç, ben de Santley'im. Ne dersin?
Hmm, mantıklı.
Hamza.
Sandy'nin özelliği ne? Sandy'nin aksesuarı ne?
Santley'in aksesuarı uyuyor ve daha çok can sağlıyor. Fazla.
Aa evet işte. Aldım. Oh kulağım acıdı. <laughs> Hala sıcak. Ben bunu bir tane la ben bunu bir tane kanka ben bunu bir tane YouTube kanalında görmüştüm var ya.
Aha.
Kanka bak göstereceğim. Göstereceğim kanka. Kanka göstereceğim. Bak sakın elleme, göstereceğim. Bak. Bak çifte vuracağım. İkisine de aynı anda. Bak. Bak ikisine de aynı anda vurdum. Gördün mü?
Bak, ama sende de öyle bir şey yok bak. Ama izle.
Bu, oğlum bu efsanevi lan.
Kanka bak gaz çok.
Değil mi?
Bak kanka gaz çok geldi mi yapacağız, tamam mı? Ama benim sağlığım zaten maksimum olduğu için şu anda kullanamıyorum. Çünkü sağlığım zaten maksimumda. Kanka gaz çok geldi mi?
Allah.
Yani gaz daraldı mı? Yani orta iyice daraldı mı şey yapacağız, tamam mı? Kullanacağız. Ya kapı çaldı kanka.
Ama sen bayağı çok
Kanka. Um, arkadaşlar hemen geliyorum. Kanka. Evet arkadaşlar yeniden geldim. Şey çok durduğum için. Hayır. Abim beni maçtan attı. Olmadı ya. Ebrar abla hepsi senin yüzünden ya. Kapıya gittim oldu işte. Hazır çek, tekrar deneyeceğiz.
Oğlum bak çok gelmemesine gerek yok.
Oğlum çok gelsin ki olsun, yoksa boşu boşuna olur.
Yemin ederim.
Çünkü çünkü maç başında kullanma hakkımız üç. üç kere kullanabiliyoruz sadece. O yüzden demeyelim, dene, yapmayalım o zaman. O yüzden. Kanka Bo var ya. Nani ve Bo. Kanka Nani, Nani düzelttiler ya. Nani, Nani düzeltmeseler de biz Nani alırdık var ya. Aa Nani aldılar lan.
Demeseydin almayacaklardı Allah'tan.
Da kanka burada Daryl var.
Heh.
Aman Barley.
Ben Barley, bak ben Rico'yla Barley'i karıştırıyorum sen.
Ben ben de Daryl'la Barley'i. <laughs> Kanka şöyle çok güzel bir şey var. Ben ben senin yanındakileri görebiliyorum. Ya sen içimdeyken senin göre senin yanındakileri görebiliyorum.
Ben
Git git. Kovuyorum lan seni evden. Gel lan. <laughs> Kovuyorum seni evden.
öyle dersin ya.
Kovuyorum seni evden. Git lan buradan. Kovuyorum seni evden.
Oğlum ben seni öldürmem ama.
Evet arkadaşlar bu maç bitsin. Videoyu bitiriyorum. Orada Alper'ım var.
Oha! Oha! Bibi balonunu attı ve El Primo çok kolay kaçtı ama yani. Hadi gaz gaz.
Ama El Primo hızlı ya. Kanka hesaplaşma. Hesap. Hesap. Kanka taktiği yapalım mı? Yapıyoruz taktiği. Kanka ilk önce ben giriyorum, sonra da peşime ben ben girdikten beş saniye sonra sen giriyorsun, tamam mı? Aa. Tamam giriyorum. bir iki üç dört beş altı yedi.
Allah belanı.
Abi çok oldu bu. Çok oldu bu. Çok oldu bu. Kanka ne yaptın? Kanka ben girdikten beş saniye sonra gireceksin sen. Ben girdikten. Al işte. Ne yapıyorsun ya? Ben girdikten beş saniye sonra gireceksin ya.
Ya ben diyorum.
yedi saniye oldu. Ne yapıyorsun? Arkadaşlar video bitti, bay bay.